Merhabalar. Bugünkü videomuzda böyle minik kalpler yapacağız. Ne için yapacağız bunları? Bütün örgülerimizde aksesuar olarak kullanmak için. Örneğin hazır tişörtlerde, işte çocuklar için battaniye ya da yelek, hırka, el işi olsun olmasın hazır kıyafetlerde de kullanabilirsiniz. Şimdi bunları nasıl yaptığımı hemen göstereceğim. Bunu kenara çekmek istiyorum. İlk önce sihirli bir halka yaptık. Halkamızın ipini uzun tutuyoruz biraz daha. Bir tane zincir çektim. Üç tane daha çekeceğiz. Bir, iki, üç. Toplamda dört zincir oldu. Evet, hızlı bir şekilde yapacağım. İki tane ikili trabzan yapıyoruz sırayla. Bir, iki. Daha sonra iki tane de yalancı trabzan yapıyoruz. Bir, iki. Sonra sırasıyla iki tane sık iğne yapıyoruz. Bir, iki. İki tane zincir çekiyoruz. Gene iki tane sık iğne yapıyoruz. Sık iğnemizi yaptık. Şimdi iki tane yalancı trabzan. Bir, iki. Şöyle. Devamında iki tane ikili trabzan yapıyoruz. Bir, iki. Bunun sonunda üç tane zincir çekiyoruz ve ilmek kaydırmayla buraya iniyoruz. Daha sonra ipimi keseceğim. Dikecek kadar ip bırakıyoruz. Yapıştırmıyoruz. Şundan dolayı silikonla yapıştırdığımız zaman çıkma olasılığı çok fazla. Sihirli halkamı sıkı bir şekilde çekiyorum. İpimi onun için uzun bıraktım. Şöyle burada minik bir kalp yaptık. Ve şu ipleri, önemli olan, bakın bu iplerin ikisini de arkaya alıyoruz. Sihirli halkamızı çok güzel bir şekilde sıkılıyoruz. İki tane düğme atıyoruz. Düğüm yapıyoruz. İki tane sıkı bir düğüm yaptık. Sonra bu ipi sihirli halkaya, halkanın ipini, başlangıç ipini buradan geçiriyoruz. Bunu düğüm attıktan sonra kaybetmemiz lazım. Evet. Buradan geçirdikten sonra bunu kesiyorum. Daha sonra uzun ipi bırakıyorum dikmek için. Evet, bu kadar basit. Basit e, bir takım basit örgüler her şeye çok şıklık katabilir. Bunu çocukların tokasına yapabilirsiniz. Dediğim gibi bebek battaniyelerine, çocuklarınızın çoraplarının kenarlarına, hırkalarına, tokalarına, her yerde kullanabilirsiniz. Evet, yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.